Türkiye'den aldıklarım geldi. üç iş gününde. Şimdi paket açılımı yapalım. İkinci kat, üçüncü kat, ve kitaplar. Bu şöyle bir şort almıştım. Uzun erkek şortu. Şimdi gelelim kargonun detaylarına. Bunların hepsi Kitapyurdundan. İclal Aydın'ın son kitabı İrade Terbiyesi, beş Sevgi Dili, Duyguların Rengi. Bunun çok güzel filmi de var. Kitap filmden biraz daha farklı ve detaylı. E, İngilizce bu kitabın adı The Help. Tabii ki Türkçesi Duyguların Rengi. Ve Hatice Kübra Tongar'ın Çeyiz kitabı. Üzerindeki sandığa aşık oldum diyebilirim. Ve de tabii ki ismi de çok anlamlı olduğu için kitabı aldım. Bunlar da Trendyol'dan çünkü Kitapyurdunda yoktu. Bülbülü Öldürmek. Aslında bunu yalnız başına alacaktım. Tek olarak alacaktım ama yanında bu kitabı da veriyordu ve ikisi çok uygun fiyata geldiği için ikisini beraber aldım. Kadınlarda D E H B için radikal bir rehber. Güzel bir kitap. Ve Elif Erdenay'ın tavsiyesiyle ben İngilizcesini de almıştım. Ama Türkçesini almak daha mantıklı da geldi. <laughs> O yüzden aldım. Şöyle. Şimdi gelelim en güzellerine. Saliha arkadaşımın tavsiyesiyle Acar kahve fincanlarını tercih ettim. Güzeller. Bence de çok şirinler. Bu da yine Acar. Bakalım. Oy, şunların güzelliğine bak, renk renk. Ve yine bir Acar marka. Bu da şöyle. Hmm, bu da çok tatlı. Ay. Kırmışım. Bunlar da çok şirin ya. Heyecandan çıkarırken kırmayayım. Bakın. Renk renk böyle.